Evet arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah annemle mantar avına çıktık. Toplaya toplaya.
Kaçak avına.
Şuraya bakar mısınız?
Kaçak avına çıktık, kaçak avına.
Bir bu kadar da gelirken komşulara dağıtmışızdır herhalde.
Aynen.
Önümüze çıkana bir poşet ver, bir iyileştir ver diye dağıttık. Dağıttığımız halde daha hala annem ayık diyor. Hay maşallah. Baba arkandaki heybeyi de ver.
Şu suyu döküp dökek yavrum da.
Nereye?
Dök ayağını.
Dur şuradan ağır dökek.
Kaldıramam.
Aşağı dökmeyeyim mi? Dur şunu bir durdurayım. Evet arkadaşlar. Bu kadar mantarı dizdik ama şurada görmüş olduğunuz gibi heybeye doldurduk ve sırtıma koyduydum. Bayağı bir mındar etmişiz gibi görünüyor ama Biz bunları
Ben bu ya neye geliyor? Beni kalktırıp duruyorsun o anda. Allah Allah. Beni kalktırmaya gel. Sığmıyor ya.
Kocaman yere tarlaya sığamadınız mı? Bağlı.
Sığmıyor ya.
Evet. Copul cupul mantarlarımız.
Atıyor mu? Bu tarafa atıyorum.
At. Nereye atarsan.
İşte aç gözlük bir daha bulamayıp edemeyik diye şuraya bakar mısın? Dağın yarıdan fazlasını toplamışlar ya lo. 3 köy dolaştık, şuraya bakın. Ana. Evet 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 evet, güzel güzel.
Oraya koyma lan.
Hadi size kolay gelsin. Ben gidiyorum. İşim gücüm var. Sizinle uğraşamam. Sahne. Bağlı hesap mı vereceğim bir de? Dedim ve gittim. Hadi eyvallah. Evet, bu da bostanımız. Birkaç senedir annem babam İstanbul'da olduğu için bayağı bir ot yuvası olmuş. Dün şuraları açtım. Şöyle dibe kadar. Biraz yağmura yakalandım. O yüzden bıraktıydım. Şimdi şöyle bu sefer bu başa geçeceğim. Tırpan elimde. Az kalsın orak diyecektim. Orak ne lan? Ve evet. Dün şuradan kendime bir yol açtıydım. Şu arılarımız ölmüş. Onlar da ölmeyeydi iyiydi. Onları da içeri taşıyacağım. Buralar düzeltilecek.
Bunlar böyle. Hayvanlarına otları yedirmek için gelip kesip alıp götürenler olmuş ama sevabına şu kalanları da kesselermiş iyiymiş. Bir de yukarıdan yukarıdan kesmişler. Çok uzun uzun bırakmışlar. Üstten üstten alıp gitmişler. Şimdi bakalım nereden neresini yaparız. Şu karşıdaki görmüş olduğunuz ağacın dibine kadar burası tırpanlanacak. Bana kolay gele. Hadi bakalım. Biraz biçeyim. Ne durumdayız? Sonra devam ederim. Yağmur geliyor, yağmur.
Onu nasıl ediyor la?
Neyi yavrum? He? Neyi nasıl diyorsun bu?
Bunu.
Ha öyle sürtüreceksin ha. Ha. Ha öyle öyle ha.
Otlar iyice yaşlanmış ha.
Yaşlanmış ne yaşlanmış?
80 yaşında varlar herhalde.
Var var.
Burada bir espri yapıyorsun değil mi?
O sen işte.
O benim işim.
Ben sana katılıyorum ben ya.
<laughs> Güleyim de boşa gitmesin. Yağmurdan yaşlanmış otlar.
Ya ne yavrum ya. Seni cahil buldu onun için.
Ne?
Seni cahil buldu onun için.
Kim diyor ya?
Otlar.
Ha?
Otlar otlar.
Ha.
Gel ha şu ısırganlara vur. Elimi yakayım.
Ne?
Isırganlara vuralım gel.
Isırganlar beni dalıyor, olmaz.
Sapına uzanıp vuracaksın ya.
Hiç işim olmaz. Önce şurayı bir bitireyim.
Ha bir kere vur da ben şöyle gideceğim ya.
Ya ha ya ha.
Baba ana.
Ben tek başıma geldiydim. Sen niye geldin?
Ben senin yanında değilim ya.
Ha. Niye yanına çağırıyorsun ya?
Sen şu yanına varsa da tek tek şöyle dese.
Şu ısırganları biçim dönerim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu bölgeden şöyle şurayı, bu taraf böyle, şuradan şu aradan aşağısını böyle biraz da şu diplere kadar açtım. İlk kez tırpan salladığım için kollarım koptu. Acemilik desem acemilik de değil. Bilmiyordum ki acemilik olsun. Şuralarda biraz eşelendim. Şu diplerde biraz eşelendim. İyice kollarım yoruldu. Benden bu kadar. Daha da tırpan mırpan sallamıyorum. Daha bu yanlı duruyor. Şimdi 3 tane arı kovanı var. Onları tama saklayacağız. Arılar bakımsızlıktan sizlere ömür. Eşek arıları anasını bellemiş. Eşek arılar işte. Bu da bizim bahçe. Evimiz de şu yanda. Cevizimiz. Şu ne lo? Ceviz mi bu da? O da ceviz. Bu ne? Kiraz mı?
O erik.
Şu.
Vişne vişne.
Bu vişne.
Öbürü ise o yukarıda kiraz, şunlar elma.
Kiraz, elma. Başka neyin var?
Melhap var.
Melhap ne?
Kahap var.
Hasta hasta yoruyorsun kendini. Daha dikelmedin. Ama gene maşallahın var. İstanbul'da göre iyisin ha. Odadan odaya gidemiyordun. Şimdi tarladan yukarıları geziyorsun. Değil mi?
Kim o?
Sen, ben mi? Kendimden bahsetmiyorum. Senden bahsediyorum.
Evet arkadaşlar. Bu çekimim de bu kadar olsun. Aha şimdi tama girecek. Tamımızı zamlayacak. Burası çok karanlık. Işık yok. Flaşı da açmayayım. Burada kendimi boğmayayım. Ben şunları arış kovanlarını alayım. Geleyim. Ne?
Şu hortumları şuradan alalım.
Aa, başladık. Hortumundan başladık. Hortumculuk yapacak. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. İnşallah şurada bir iki hafta takılacağım. Şuraları bir mızamlayayım. Ondan sonra tekrar kuşlarımızdan görüşmek üzere. İnşallah buluşuruz. Bu çalışmayla ölmezsem tabii. Hadi bakalım.